Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Kuaför Jale'deki yenilikleri sizlere anlatmak istiyoruz bugün oğlumla birlikte. Öyle mi yapacağız anneciğim? Ha? Evet, tabii ki öyle yapacağız. Yaz kampanyası hazırladık hanımlar sizler için. Duyduk duymadık demeyin. Haftaya Perşembe günü bayram, Cuma günü biz buradayız. Sizler için çalışıyoruz ve düz boyalar sade ve sadece yirmi yedi euro. Ee, bu yıl ilk ve tek kampanyamız düz boyalar yirmi yedi euro. Kaçırmayın diyorum, yaz kampanyası. Cildinizden mi mutsuzsunuz, parlaklığı mı eksik? Sade ve sadece dokuz doksana cilt bakımınızı yaptırabiliyorsunuz. Tırnak bakımınız sade ve sadece yirmi dokuz doksan. Yani Kuaför Jale'ye geldiğiniz zaman bir star gibi evinize gidebileceksiniz. Biz her zaman ne diyoruz? Her kadın bir stardır. Öyle midir oğlum? Ha? Ne diyelim? Çıkın çıkın gelin mi diyelim? Ha? Öyle mi diyelim? Oy canım benim.
Is that amazing? Yeah, my God, is that amazing?